Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün kasiyer olacağız. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Ve ben yine bu oyunu telefondan oynayacağım. Şimdi alışveriş merkezimize giriş yapıyoruz. Merhabalar hanımefendi, hoş geldiniz. Sen bir burger aldın. Tamam. Okey. Sen ne istiyorsun çocuğum? Süper Burger Meal. Bir kontrol edelim ya. Bak bak. Adım Blake Evan'mış. Tamam, yaşında 15. Doğru. Bunu çok da fazla kontrol etmemize gerek yoktu sanki. Sen bir süt istiyorsun. Ama bu nasıl bir süt? Bakalım. Jenny vardı. 24 yaşında. Doğru. Hadi bakalım. Bugün de kasiyerlik görevimizi ulvi bir şekilde tamamlamış bulunmaktayız. Sırada bizi neler bekliyor? Evet, değişik kılıklı bir adam bir süt almaya gelmiş. Bir kontrol edelim. Eric Howard 33 yaşında. My name is Eric Howard ve 33 yaşındasın. Aferin, doğru. Sütünü güzel bir şekilde içebilirsin şimdi. Bu ablamız bira almış ama bakalım yaş sınırının üzerinde mi yoksa altında mı? My name is Elisa Drake ve sen 27 yaşındasın. Abla inandım, tamam. Çok telaşlanmana gerek yok yavrum. Niye bu kadar telaşlandın? Sadece kimliğini istedim yani. Gayet de normal. Hey, yanlış mı? Ama öyle kimliğinde öyle görünüyordu. Suratı da aynıydı. Polis tarafından suçlu bulduk. Umarım kasiyerlik görevimden alınmam. Aa, nasıl yanlış yapabildim ki, algılayamadım. Neyse, ikinci güne ulaşamadan evet, umarım bugün fail olmam. Bir kontrol edelim. Aha, yanlış. Yanlış! Cezalısın. Cezalısın, çabuk polise gidiyorsun. Sen de bir almak istiyorsun. Bir kontrol edelim bakalım. Adın Matt Gray ve 42 yaşındasın. Doğru. Gayet de normal diyor. Sen bir burger alıyorsun ama burgerin içine sarılmış bir şey olabilir. Biz bir kontrol edelim. Adın Helen Baxter ve 26 yaşındasın. Hadi bakalım, doğrucu Davut. Tamam, bugünü güzel bir şekilde tamamladık şükür. Şöyle ben bir 4x'imi aldım, paralarımı da kazandım. Alnımın akıyla bugün de tamamladık ya. Daha da bir şey istemem. Zaten cepte yok 5 kuruş. Ben bu kasiyerlik görevini ek iş olarak yapıyorum. Evde çocuklarım aç. Gerçekten çok güzel bir şekilde günümü tamamlamam gerekiyor. Şimdi bu arada kazandığım paralarla kasiyerlik görevimi daha da yükseltebiliyorum. Mesela şöyle 3 dolar. Evet, bunlar ne yapıyor? Bunlar ne işe yaradığını bilmiyorum. Şunlar bana para bırakmış. Gayet iyi. Mesela şöyle bir para daha var. Kasiyerlik görevimi işlerimi yaparak evet müşteriler tarafından daha çok beğenilmeye çalışıyorum. Tamam, devam edelim. Bu arada ben neden erkeğim? Ben kadın olmak istiyorum da neyse, hadi bakalım. Erkek merkek yapacağız her türlü. Hoş geldiniz hanımefendi. Buyurun, neler almıştınız? <gasps> Evet. 18 yaş üstü dergiler almışsınız. Adın Liana Kirby ve 27 yaşındasın ha? Öyleysen acaba ablacığım bu fotoğrafın geçmiş zamandan çekilmiş bir fotoğraf mı? Veya geleceğinden mi çekilmiş? Yanlış. Yanlış. Fotoğrafı karala. Hemen bakılsın. Bakıl. Polis, polise, güvenlik, güvenlik bey. Sen bir tuvalet kağıdı aldın. Ben yine de senin bir yaşını kontrol edeyim yavrum. Şimdi tuvalet kağıdının içinde belki bir şeyler saklanmıştır, bilemiyorum. Adın Mary Hyde ve 16 yaşındasın. Aferin. Annen tuvalet kağıdı istedi herhalde. Yine yasaklı dergilerden bir tane bir şey. Adın Drew Ruiz ve 23 yaşındasın. Doğru. Doğru abi. Git bakayım. Sıradaki gelsin. Buyurunuz, ne almışsınız beyefendi? Süper Burger Meal. Bir kontrol edelim. Adın Seth Klein ve 28 yaşındasın ve karnın aç. Gidebilirsin canım. Sen de 18 yaş üstü bir içecek almışsın. Bakalım yaşın 18'den büyük mü? Jen Hayes ve 23 yaşındasın. Tipin de doğru. Git bakalım hadi. Evet. Rujlu bir güvenlik bey <laughs> sanki. Sanki bir güvenlik vibe'ı var değil mi adamda? Evet, sen de yine 18 yaşında. Evet. Tipin doğru. Ama adın neden doğru değil? Ha? Neden ya? Bir insan neden adını yanlış söyler ki? Yanlış. <gasps> Ay! Adını çizik atmam lazımdı ya. Güvenlik Allah, atılacağım. Üçüncü hakkımda işten kovulacağım. Evde çocuklarım aç, ne yapacağım ben? Çok daha dikkatli yapmam lazım. Kasiyerlik ulvi bir görevdir. Gerçekten böyle kasada açık falan çıktığın zaman işte nanaya geliyorsun yani. Gel bakalım çocuğum, sen bayağı küçük gibisin. Süt mü aldın? Kontrol edeceğim. Hepinizi kontrol edeceğim. Evet, adın Drew Ruiz ve 23 yaşındasın. Tamam, doğru. Yürü git bakayım. Mor saçlı ablam. Maviymiş pardon. Sen bir burger aldın. Adın Liana Kirby ve 27 yaşındasın. Git bakalım. Yine geldi bu. Uuu, bak bak bak. Yine al işte. Yanlış. Adı Jason falan değil abi, güvenlikçi abim. Buyurun. Yürü. Bak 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 bak, şuna bak. <gasps> Kaçtı bu. Hem içeceğimi kırdı hem de kaçtı. Hem de bana sinirlendi. Şimdi nanayı yemedin mi sen? Şimdi yedin abi, var ya sen bittin. Güvenlikçi abimle hep birlikte umarım yakalamaya gidiyoruzdur şu an onu. Çok sinirlendim. Hırsız, hırsızmış bu ya. Bir de çalıyormuş. Şimdi benim gidip onu yakalamam lazım. Hırsız yakala diyor abi. Ay, koş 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 koş. Allah kahretmesin. Ya telefondan çok zor oynanıyormuş. Şu tarafa doğru. Abi tek niye ben koşuyorum? Güvenlikçi abi nerede? Al işte burada çıkış da yok. Allah vallahi yakalayamadık mı? Ne oldu? Ne oldu? Nerede bu? Gel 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 gel. Oh, iki yumrukla indirdik. Umarım bana yılın kasiyer ödülü verilir bu hareketimden sonra. Sonuçta benim görevim kasiyerlik arkadaşlar. Yani benim görevim hırsızları yakalamak değil. Güvenliğin göreviydi o. O yüzden bunu yaptığım için umarım ulvi bir kasiyer görevini üstlenirim. Yani yapmanız gereken şey bu. Umarım yaparsınız. Olması gereken şey buydu. Tekrar mı yakalayacağım hırsızı? Oo, şimdi bir de kavga ha?
Kavga yapacağız bir de. Oldu canım. Ay ay şöyle gözüne gözüne yumruklar atmam gerekiyor. Aman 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 aman. Oh. Kavgayı neden ediyorum onu pek algılamış değilim. Burada az önce güvenlik vardı. Yanlış bir hareket yaptığım zaman hemen fail diyordu. Şimdi nerede? Niye ben kavga ediyorum? Ya alnıma bir yumruk yesem? Çok yanlış. Üçüncü gün yine bütün vazifemle işimin başındayım görüyorsunuz. Şu an parıldayan biri mi geliyor? Yok, arkadakiymiş o parıldayan. Kesin VIP müşteri. Süt aldın ama kontrol etmem gerekiyor canım. Harry Allen 30 yaşında, git bakalım. Evet, bu kesin VIP müşteri. VIP müşteriyi alıp daha fazla para kazanmam lazım. Çünkü çocuklarım aç bakın. Hem hırsız yakalıyorum hem dayak yiyorum. Üstüne üstüne dayak atıyorum. Ama hala fark ettiyseniz yılın en iyi kasiyeri ödülüne sahip olamıyorum. Neden? Ha? O süpermarkette neden benim şöyle bir fotom yok? Neden yok? Bir daha yakalamayacağım hırsız mırsız. Bana ne ya? Çalsınlar eşyalarınızı. Müdürü kimse çalsın. Bana ne arkadaşım? Benim maaşım yatıyor nasıl olsa. Hoş geldiniz efendim. Siz bir evet 18 yaş üstü içecek aldınız. Al işte. Al sana VIP. Al yanlış. Yanlış abla, yürü. Yürü. Bak bak sinirleniyor bak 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 bak. Fail mı? Adı öyle değildi ki. Öyle miydi adı? Hii, yanlış mı yaptım ya? Allah beni kahretmesin. Ne yapacağız şimdi? Allah, tekrar geliyor bu arada arkada. Evet, sen bir tuvalet kağıdı aldın. Kontrol edeceğim. Nancy Reed, 25 yaşındasın. Hadi git bakalım. Bunlar dediğine okey mi diyeceğim o zaman? Demiyorum abi, yürü git. Demiyorum. No thanks. Yürü. Yürü. Allah Allah, bana ne be? Süt almışsın. Diğer müşterilerden ne farkın var senin? Janet Bentley 28 yaşındasın. Git abla hadi. Sütünü de al git. Ne yapacaksan sütle muhallebi falan mı yapacaksın ha? Azıcık bana da getirin. Burada dilim damağım kuruyor ya. Hoş geldin hanımefendi. Buyurun. Sen yine mi tuvalet kağıdı? Ben algılayamıyorum ki. Bu süpermarkette sadece tuvalet kağıdı ve içecek mi var? Ella Hayes ve 29 yaşındasın. Doğru ablacığım, hadi yürü git bakalım. Bak bu çocuktan bir şeyler çıkabilir. Bu çocuk süt almış. Adın Chris Knox ve 12 yaşındasın. Doğru aslanım, yürü. Sütlerini çok güzel iç. Ondan sonra büyü, tamam mı? Büyüyüp tekrar gel. Adını bak bak yanlış. Yanlışsın abi. Ne almışsın be o sen? Yürü! Şu hale bak, bu market nasıl bir market, ben algılamış değilim ya. Hoş geldin pırtlak gözlü bıyıklı abim. Dudakları ne kadar garip. Sen bir evet burger aldın, adın Alex Delaney. 38 yaşındasın. Doğru abicim, yürü git. Haydi git bakalım. Bu ne be? Bu nasıl bir şeymiş ya? Matt Gray 42 yaşındasın. Doğru ama ne olduğunu algılayamadım acaba. Ben yokken bu markete benim dışımda izinsiz bir şeyler mi geliniyor? Neydi o az önceki şey? Sattığım şeyi bilmem lazım abi. Nasıl işleyeceğim, geçireceğim onu? Ha, şimdi stoklara bakacağız. Bakalım. Replenish, Italy. Şimdi evet Amerika, İtalya 3000. Evet, siparişimi ettim şu an. Şimdi buradaki eksik olan itemlerimizi tamamlayacağız. Hepsini aynı yere koymam gerekiyor herhalde. Şunu şuraya koyalım. Bu buraya gelsin. Bu da buraya, bu da buraya. Evet, şunu Şuraya koyalım. Sütleri buraya. Bunlar sos mu acaba? Soya sosuna benziyor. Sütü buraya. Tamam. Elma şeylerini de buraya koyduk. Evet. Burada bir eksiğimiz var ama onun neden var onu algılamış değilim. Ama bilin ki hala kim yılın kasiyeri değil. Ben değilim. Kendi süpermarketim gibi yapayım ama hiçbir şey olmasın. Şimdi ben burada müşterilerle iyi anlaşmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yeni mesela şu ablalara bir şeyler yapayım. Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Max 5 müşteri mi aldım, ne yaptım? Hepsiyle iyi anlaşıyorum. Şimdi şöyle buyurun, hoş geldiniz, buyurun. Buyurun efendim. Aa, 5 tane müşteriyi ben süpermarketime koyuyorum. Ha, çok iyiymiş ya bu. Şimdi onları koydukça bana para geliyor bu şekilde. Tamam. Gel abla gel, kaçma, gel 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 gel, gel kaçma. Bunlar hepsi de beni seviyor. Evet, aşık ediyorum resmen kendimi ya. Max müşterilerimi aldım. Şöyle koyalım tekrar. Buyurun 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 buyurun. Gelin gelin, çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Bakın burada kapasite 30'muş. Aa, şimdi şunu biraz tamamlamam gerekiyor. Şöyle müşterilerime. Buyurun efendim. Daha fazla müşteri çekmek için bunu yapmam lazım. Sonra marketimizi büyütüyoruz biraz daha. Her işi yapıyorum, hırsız yakalıyorum arkadaşlar. Buyurun, o yüzden gelebilirsiniz. Gel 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 ablam gel. Pazar günleri indirim günlerimiz bu arada, eğer gelmek isterseniz. Gerçekten çok iyi oluyor. Bedava sucuk yiyoruz. Bakıyoruz tatlarına. Satın almamız gereken şeylerin tatlarına bakıyoruz. Çok iyi oluyor gerçekten. Böylelikle evde gerçekten sucuk yerine buradan yiyebiliyorsunuz. Şöyle, aynı zamanda kahve dükkanı açabiliriz buraya. Şu şekilde yine müşterilerimi buraya da getireyim. Hem de barista oldum görüyorsunuz. Bu kız daha ne yapsın ya? Bu kız daha ne yapsın? Şimdi şurada da bir şey yapabiliyorum. Burası da ne olsun? Kıyafet dükkanı olsun. Hem de satış danışmanıyım arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben daha nereye yetişeyim bilmiyorum ki ama hala yılın çalışanı ödülüne tabii layık görülemedim. Her işi yap ama yılın çalışanı olma. Yeni bir alan açabiliriz ama onun daha kilidi açılmamış herhalde. Şöyle müşterilerimi şöyle yönlendireyim. Evet. Süpersiniz. Hii, para ödülü. 500 para net alırım. Evet, bir sürü paralara da sahip oldum. O zaman ben bir marketime gideyim. Bir işbaşı 4. günümüzden herkese merhabalar. Hoş geldin ablacığım. Buyur. Nedir bu? Yaşın kaç pardon senin? Hanna West, 35 yaşındasın, doğru. Sen bir karpuz almışsın. Seth Klein abim 28 yaşındasın, buyur. Karpuzun üzerine oturabilirsin. Evet, yine 18 yaş üzeri bir içecek almış ve adın Ariel falan değil Mete abi. Tamam mı? Yürü yani. Yanlışsın. Refuz oldun canım. Hadi bakalım. Yürü. Güvenlik seninle ilgilensin. Vermiyorum. Hoş geldin portlak gözlü mavi saçlı ablam. Evet, sen bir süper burger. Hiç kontrol etmemize gerek yok. İçinde bir şey olduğunu sanmıyorum. Karpuz da normaldir herhalde. Şimdi evet, ortalığı toparlamam gerekiyor. Şöyle alışveriş arabalarını olduğunuz yere bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi tabii ki de camları da temizlemem gerekiyor. Ben kasiyer miyim? Gerçekten.
Ne olduğum belli değil ya. Ama şu an bu bayağı rahatlatıcı. Oh. Bir de yerleri de silmem gerekiyor. Evet ya, bu nasıl bir iş ya. Abi. Yapmadığım iş yok ya. Şurada onlara çarpmamam gerekiyor. Bak bak. Bir de bana oradan cezalar. Bak canım gidiyor. Oha ne alaka ya. Hem her şey yap hem de oldu canım. Bir de canın gitsin. Yok ya, burada benim çok emeğim sömürülüyor. Harbiden hiç mutlu değilim ben bu işte ya. 5. günden kasiyerlik günümüze hoş geldiniz. Evet, sen bir süt aldın. Tamam, gayet normaldir. Hadi ilerle bakalım. Evet. Acıkmışsındır, yersin. Bak bakalım ne aldın? Tuvalet kağıdı. Doğrudur abim, hadi git bakalım. Hoş geldin aslanım. Buyur, ne alırsın? Aa, 18 yaş üstü bir şey. Bakalım kimine bakalım. Michael Brown. Michael Brown ve 26 yaşındasın. Geç bakalım. İyi içmeler. Bu nedir ya? Bunun ne olduğunu bilmediğim için kontrol etmem lazım. Adın Tim Berry ve 17 yaşındasın. Haydi git bakalım. Yine geldi ya bu. Ya abi vermeyeceğim sana bunu. Vermeyeceğim. Jason Buzz, az önce ben seni dayak manyağı yapmadım mı ha? Yine mi sinirleneceğim? Bak. Güvenlik abi, ne işe yarıyorsun? Bu kişiyi alma diyorum sana ya. Adam mağazayı başımıza yıkıp yıkıp gidiyor ya. Alma. Senin görevin de bu. Ben bu mağazanın güvenlik görevlisi miyim? Ha? Bana gelip de böyle şekiller sergileyemez bu adam. Az önce dayak manyağı yaptım ben seni. Daha ne istiyorsun ya? Şu hale bak ya. Bıktım ama ya. Çekilin şuradan, çekilin çekilin. Abi hırsızı... Abi çık ya. Önüne baksana be adam. Haydi bakalım, bu sefer çekilir misiniz? Vallahi bak gidemiyorum. Çekil. Çekil abi. Aha, çekil ya, yakalayamayacağım ya sizin yüzünüzden. Çıkın. Koş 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 koş. Güvenlik görevlisi de benim. Sanki yakaladık şimdi. Yine dayak manyağı yapacağız bunu. Bıktım senden be. Vallahi bıktım. Al yine yumruk, yine yumruk. Ah. Aa, neredesin atayım şunun? Şunun şu gözüne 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 vurayım. Uslanmaz. Uslanmaz baksana. Bıktım be. Hala yok. Emeklerimin karşılığı hiçbir şekilde verilmiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. O kadar çalış, hırsızı yakala, ekstra 3 tane dükkan aç. O mağazalara da o müşterileri yönlendir. Yok. Temizle. Kasiyerliğini yap. İnsanların ne aldıklarıyla ilgilen ama hala hakkım alınmamış görüyorsunuz. Yok yani, yok. Ben bırakacağım bu işi ya vallahi. Bu işe başladığım güne lanet gelsin ya. Bu nasıl bir iş be? Gına geldi be artık sizden. Çalışmıyorum ya. Çalışmıyorum ya. 6 günün sonunda bir günde dinlenmem olsun bari ya. 7. günde dinlenme ilan ediyorum kendime. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte bir kasiyerlik oyunu oynadık. Umarım oyun oynarken benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.